Can T V yirmi dört Haber Merkezi'nden iyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Bugün üç Mayıs iki bin on altı Salı. Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. Sayın seyirciler, Erzincan Valisi Süleyman Kahraman, Erzincan İl Genel Meclis Başkanı Ünal Tuygun ve İl Genel Meclis üyeleri ile bugün bir araya geldi. Erzincan Valisi Süleyman Kahraman, İl Genel Meclis Başkanı Ünal Tuygun ve meclis üyeleri ile bir araya geldi. Programda Vali Süleyman Kahraman, İl Genel Meclisi Başkanı Ünal Tuygun ve meclis üyelerine teşekkür plaketi verdi. Burada ilk konuşmayı İl Genel Meclis Başkanı Ünal Tuygun yaparak Vali Kahraman'a teşekkür etti.
Yaklaşık bir buçuk yıla yakın süredir sizden çalışıyoruz. Ee, gerçekten güzel işler yapıldı. Erzincan merkezde ve ilçelerde başta köyler olmak üzere tarım, sağlık, eğitim gibi alanda özel idare e, büyük yatırımlar yaptı. Tabii sizin önlerinizde güzel işler oldu. Bugün de çok değerli meclis üyelerimize e, günün anısına çalışmalarından dolayı bir e, berat verdiniz. Biz meclis başkanı olarak arkadaşlarım adına teşekkürler sunuyorum.
Başarılı çalışmalarından dolayı Erzincan İl Genel Meclisi Başkanı Ünal Tuygun ve meclis üyelerine plaket veren Vali Süleyman Kahraman, birlik ve beraberliğin en güzel örneğini sergileyen Erzincan İl Genel Meclis üyeleriyle çalışmaktan büyük mutluluk duyduğunu söyledi.
Evet. Değerli arkadaşlar, değerli İl Genel Meclisi Başkanımız, değerli İl Genel Meclisi üyelerimiz, kıymetli basın mensupları. İşte böyle bir güzel bir anı yaşıyoruz. İl Genel Meclisi Başkan üyelerimizle beraber Erzincan görev alanında önemli hizmetler yapıldı. Bir buçuk seneden beri. Gerek yollar, sosyal tesisler ve tarım, hayvancılık alanında, diğer konularda e, belediye e, İl Genel Meclisimizin yapmış olduğu güzel çalışmalar var. İnşallah bundan sonra da yine böyle çalışmalara imza atılacak. Ve şimdi arkadaşlarla beraber olduk. Kendilerine biraz plaket verdik. E, tabii bu plaket sembolik. Arkadaşların gerçekten fedakarane ve her şeyi feda ederek yapmış olduğu çalışmaları e, takdir etmemek mümkün değil. Ben tabii arkadaşlarımızın bu fedakarane çalışmalarına dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bir de tabii belediye, şey, İl Genel Meclisi üyelerimiz arasında birlik ve beraberlik söz konusu. Kendilerini birbirlerini seviyorlar, sayıyorlar. Bu birlik ve beraberlikten güzel neticeler ortaya çıkıyor. Ve E, güzel hizmetler ortaya çıktı. Bundan sonra çıkacak inşallah. Tabii arkadaşlarımızın bir araya gelmeleri ve kendi aralar, aralarında beni de görmüş, görmek istemeleri e, ayrı bir e, güzellik oldu. Ben de kendilerine bir arada olmaktan, beraber hizmet yapmaktan ayrıca çok memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Ben arkadaşlarımızı e, seviyorum, çok seviyorum kendilerini. Bir buçuk seneden beri güzel hizmetler yapıyoruz. İnşallah bundan sonra da daha güzel hizmetler yapacağız. Özel idarenin görev alanında. E, ve bundan dolayı bir araya gelen arkadaşlarımıza birlik beraberlik e, e, durumunun ortaya konulmasına, sevgi ve saygılarımızı, sevgi ve saygılarımızı e, arkadaşlarımız arasında böyle e, tezahür etmesine e, ben çok teşekkür ediyorum. E, ben bütün arkadaşlarımıza bundan sonraki çalışmalarında hayırlı başarılar diliyorum. Sağlık, sıhhat içinde e, güzel görevler e, diliyorum.
Sayın seyirciler, Erzincan'da eğitim alanında faaliyet gösteren sendikalar Vali Recep Yazıcıoğlu İlkokulu'nda bir öğretmenin veli tarafından darp edilmesi olayı nedeniyle bir araya gelerek basın açıklaması yaptılar. Erzincan'da eğitim alanında faaliyet gösteren sendikalar Vali Recep Yazıcıoğlu İlkokulu'nda bir öğretmenin veli tarafından darp edilmesi olayı nedeniyle bir araya gelerek basın açıklaması yaptılar. Basın açıklamasını Eğitim Sen Erzincan Şube Başkanı Kemal Irmak yaptı. Irmak yaptığı açıklamasında öğretmenleri ihmal edilmiş bir millet intihar etmiş demektir. Bir arada farklılıklarımızla yaşayabildiğimiz sürece mutlu oluruz, bir ve beraber oluruz diyerek şiddet olayını protesto etti.
Ve çok kıymetli eğitim çalışanları ve eğitim emekçisi arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün burada toplanma gerekçemiz, basının da birkaç kez tanık olduğu, okullarımızda eğitimci arkadaşlara yönelik aralıksız süren şiddet. Gün geçmiyor ki ilimizde ya da ülkemizde eğitim çalışanlarına, sağlık çalışanlarına, diğer taraftan kadınlara, çocuklara dönük şiddet ve istismar olayları son bulmaz. Değerli arkadaşlar, bugün Burada bütün eğitim çalışanları eğitimcilere dönük her türlü şiddet, baskı, taciz ve yıldırmalarda yan yana olduklarını, ancak birlikte bu sorunlara, emekçilerin bu sorunlarına, eğitim çalışanlarının sorunlarına sahip çıkabilirsek bunları azaltabileceğimizi ve def edebileceğimizi göstermek için bütün eğitim çalışanları ve onların sendikal örgütlülükleri ve sendika yöneticileri burada, onlara da buradaki bu dayanışmalarından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, Cemal Özkaya arkadaşımız buradaki çalışan arkadaşların da bizlere söyledikleri şudur. Saat sekizde dersine yarım saat önce gelip okulunda, sınıfında geri bazı eksiği olan öğrencileri tamamlamak için fedakarca çalışan, öğlen paydoslarında eksikleri olan çocuklara, öğrencilerine öğlen yemeğinde bile fedakarlıkta bulunup öğlen yemeğine gitmeyip fedakarlıkta bulunan bir arkadaşımız. Şimdi Abraham Lincoln'un kendi çocuğunu okutan öğretmenine bazı önerileri var. Diyor ki, üzüldüğünde bile sevincini unutmayacaksın. Gözyaşlarında bir utanç olduğuna dair bir kaygıya kapılmamasını öğret benim çocuklarıma. Ve şunu da öğret, zorbaların ancak görünüşte galip olabileceklerini onlara öğret diyor. Değerli arkadaşlar, zorla, zorbalıklarla biz bu hayatı sürdürmüyoruz. Bakın burada eğitim emekçisi arkadaşlar var. Hepimizin yaşadığı güçlükler şunlardır. Biz burada çocuklara, öğrencilere bütün günümüzü vakfederken, onlara dönük yoğun bir çalışma çaba içerisinde olurken bazen o kadar yorgun düşüyoruz ki özellikle birinci sınıf ve ikinci sınıflarda eve gittiğimizde kendi çocuklarımıza, onların bize ihtiyaçları olduğunda o bıkkınlık ve o yorgunluk içinde onlara bile yardımcı olamıyoruz. Bu kadar fedakarca çalışıyoruz. Çocuklarımızın gözyaşları her zaman onlara dönük baskıdan, şiddetten kaynaklı değildir. Çocukların gözündeki yaşlar bazen kendi eksikliklerinden de kaynaklıdır. İşte böyle bir eksiklikten kaynaklı ağlayan bir çocuk, bir öğrencimiz, onun babası ve üstelik de üniformalı ve üstelik de silahıyla sınıfa kadar girip öğretmenimizi tartaklayabiliyor, darp edebiliyor.
Bunların, bu şiddetlerin, şiddet olaylarının her geçen gün artan şiddet kendiliğinden olmuyor. Bu ülkede yaşanan birçok sorundan kaynaklandığını hepimiz biliyoruz. Bakın Einstein diyor ki, öğretmenlerini ihmal etmiş bir ülke intihar ediyor demektir. Bu ülke bu konuda uzun zamandır intihar ediyor. Sadece öğretmenlerini ihmal etmiyor. Öğretmenlerin arasında aynı zamanda ayrım da oluyor artık. Biz bütün bunlardan ta en üsttekilerden kullanılan dilin, şiddet dilinin hepimize ne kadar bir anlamda hepimiz için bir model olduğunu unutmamaları gerekiyor. Bizim de unutmamamız gerekiyor. Bu şiddet dilinden hep birlikte vazgeçmemiz gerekiyor. Bu güzel dünya, bu güzel ülkemiz hepimize, hepimiz için önemli ve ancak bir arada kardeşçe yaşayabileceğimiz, farklılıklarımızla yaşayabileceğimiz oranda, bunu bir tarz, bir üslup haline getirebildiğimiz oranda bir arada mutlu olarak yaşayabileceğiz. Değerli basın emekçileri, biz bütün eğitim alanındaki faaliyet gösteren sendikalar olarak Eğitim Bir Sen, Türk Eğitim Sen, Eğitim İş, Aktif Sen ve bunun dışında belki üye olmayan, hiçbir sendikaya üye olmayan eğitimciler olarak bu arkadaşımızın ve aynı zamanda bu anlamda şiddete uğrayan tüm eğitim emekçisi arkadaşlarımızın yanında olduğumuzu, olacağımızı herkesin bilmesini istiyoruz. Bu şiddeti, şiddete yönelen velilerimize de birkaç sözümüz var. Bakın, şiddet öğrenilen bir şey. Burada bir öğretmene ders vermek için şiddete başvuran arkadaşımız aslında şunu bilmelidir ki çocuğuna çok büyük kötülük ediyor. Belki çocuğunun ileride bir şiddetle altından kalkamayacağı çok kötü cezaların altına girebileceği bir şekilde bir modele sebep oluyor. O yüzden hep beraber bunu kınıyoruz. Cemal arkadaşımızın yanında olduğunu, Cemal arkadaşımızın nezdinde şiddete uğrayan bu ülkedeki her türlü kamu çalışanının, sadece eğitim emekçilerinin de değil, sağlık emekçilerinin ve diğer emekçilerinin yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın seyirciler, Şeker İş Sendikası tarafından Erzincan Şeker Fabrikası'nda sendika üyelerinin katılımıyla basın açıklaması yapıldı. Türkiye Gıda ve Şeker Sanayi İşçileri Sendikası Şeker İş Erzincan Şeker Fabrikası'nda üyelerin katılımı ile basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında bulunan Şeker İş Erzincan İl Başkanı Bülent Bulut bir ay boyunca iki saat ücretsiz fazla çalışma eylemi yapma kararı aldıklarını söyledi.
Şeker fabrikası çalışanları olarak yirmi sekiz sıfır dört iki bin on altı Perşembe günü yirmi beş şeker fabrikamızda çalışanları olarak bulunduğu şeker fabrikasının yirmi beş ilde bulunduğu başlatmış olduğumuz ve yaklaşık bir ay boyunca her gün iki saat hiçbir ücret talep etmeden fazla çalışma eylemini devam ettiriyoruz. Bizler iki binli yılların başında Kemal Derviş politikalarıyla özel, özelleştirme programına alındık. O günden bugüne özelleştirme dairesinin sektörümüz üzerine uygulamış olduğu yanlış politikalar yüzünden fabrikalarımız çalışamaz duruma gelmiştir. Buradan sizlere, sizler aracılığıyla Erzincan ve Türkiye kamuoyuna seslenmek istiyoruz. Güzel ülkemizin pancar çiftçisi ve şeker fabrikaları üzerine bilinçli veya bilinçsiz büyük hatalar yapılmaktadır. Pancar şekeri her yıl bu ülkeye doğrudan ve dolaylı üç milyar dolar katma değer sağlıyor. Erzincan ilimize ise yüz milyon girdi sağlıyor. Ülkemizde on milyon insanımızı, insanımıza, şehrimizde ise on beş bin kişiye pancar şekerinden kazanç elde ettiriyor. Pancar posasıyla hayvancılık sektörünün lokomotifi durumunda. Nakliyecilik sektöründe milyonlarca liralık istihdam sağlıyor. Üretmiş olduğumuz melasla kozmetik ve alkol, yem, sanayinin ham maddesini sağlıyoruz. Yani bir dekar pancarın ürettiği oksijen on dekar ormanın ürettiği oksijene bedel. Daha böyle onlarca sıralayabiliriz. Ayrıyeten doğal olmayan nişasta bazlı yapay şeker dediğimiz glikoz ve fruktoz gibi sağlıksız olmakla beraber obezitenin ve pankreas kanserinin ana sebebi olan bu ürünler ki bunlar elli kilogram tatlandırıcıdan onlarca ton yapay şeker elde ediliyor. Bunlar her yıl üretim kotalarını artırarak çoluk çocuğumuzun geleceğimizi zehirliyorlar. Değerli basın mensupları, iki binli yılların başında şeker fabrikasında yedi yüz çalışan, makine fabrikamızda iki yüz elli çalışan sayısı var iken bugün makinede otuz beş, şekerde ise yüz kırk kadrolu çalışanımız var. Yılda altı ay çalışan seksen beş tane geçici işçimiz, toplamda ise iki yüz yetmiş mevcutumuz bulunmaktadır. Artık üç kişinin işini bir kişi yapar durumda. Fabrikamızın kurulduğu günden bu yana kadar kayda değer teknolojik bir yatırım da yapılmamıştır. Yani bin dokuz yüz elli altı yılında yapılan bu fabrika aynı pancarı işliyor, aynı şekeri çıkarıyoruz. Şu an doksan tane norm kadromuz açık. Yani olmazsa olmaz kadrolar.
Şeker fabrikalarında çalışmak başka kurumlara benzemez. Ustalık ve deneyim gerektiren bir kuruluştur. Bizler işlerimizi taşeron kardeşlerimizle büyük riskler alarak yürütmeye çalışıyoruz. Hem işverenimiz hem de bizler büyük risk altındayız. bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana şeker fabrikalarına eleman alınmıyor. Mevsimlik çalışan kardeşlerim de beş bin altı yüz yirmi sayılı yasaya takıldıkları için altı aydan fazla çalışamıyorlar. Bir an evvel bu çilenin bitirilmesini istiyoruz. İş kazaları her geçen gün artmaya başladı. Onu da geçtik. Böyle giderse iki bin on yedi iki bin on sekiz kampanyasını yapacak durumda değiliz. Bizler Şeker İş Sendikası olarak ülkemizi, milletimizi, bayrağımızı, devletimizi ve toprağımızı çok seviyoruz. Hiçbir zaman devletimizle didişmedik. Yine öyle yaptık, böyle yapmaya da devam edeceğiz. Genel Merkezimiz ve Genel Başkanımız Sayın İsa Gök'ün almış olduğu kararlar doğrultusunda şimdilik diyoruz ki, hiçbir ücret talep etmeden sabah yedide başladığımız mesaimize akşam on yediye kadar değil, akşam on dokuza kadar devam ettireceğiz. Yıllardır bu fabrikalara emek vermiş, işe girdiği zaman genç iken bugün kırk, kırk beş, elli yaşına gelmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş, yirmi yirmi beş yıldır kadro bekleyen ve o kadar yıl çalışmış olmasına rağmen üç bin sigorta günü olmayan, mezarda bile emeklilik hakkı kazanamayan ve bugünlerde kamuda asıl işi yapan taşeron işçiye kadro vereceğim derken yıllardır emek vermiş, asıl işi yapan usta pozisyonundaki istasyonlar ve birimleri teslim ettiğimiz bu kardeşlerimizin hakkını verin. Yoksa bilesiniz ki nabaldasınız, hak yiyorsunuz.
Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan İl Başkanı Ayhan Doğan, Erzincan Gazeteciler Cemiyeti'ni yönetim kurulu üyeleriyle birlikte ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan İl Başkanı Ayhan Doğan, Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan Merkez İlçe Başkanı Mesut Sağır ve parti yöneticileri Erzincan Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ayhan Doğan, Erzincan Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na tekrar seçilen Recep Demirci'yi tebrik etti.
Yaklaşık on beş gün önce yeniden kongresi yapılan Erzincan Gazeteciler Cemiyeti'nin kongresinde yeniden seçilen Recep Demirci arkadaşımıza hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Bununla birlikte tüm basına, yönetimine hayırlı olsun diyoruz.
Biz parti olarak Erzincan'da hem Recep Bey'den hem arkadaşlarından, basından memnunuz. Bugüne kadarki çalışmaları başarılı bir şekilde geçti. Bundan sonraki çalışmalarında hep birlikte başarılı olacağına inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman Recep Bey'in ve arkadaşların yanındayız. Üzerimize de ne düşüyorsa biz de bu konuda her zaman yardımcı olacağız. Kendisine başarılar diliyorum, sizlere de başarılar diliyorum.
Erzincan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Recep Demirci ise ziyaretlerinden dolayı Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ayhan Doğan ve C H P yöneticilerine teşekkür etti.
C H P İl Başkanım, C H P yönetimi, e, öncelikle hoş geldiniz diyorum. on beş gün önce bir genel kurulumuz oldu. E, sağ olsun arkadaşlarımızın da katılımı yüksek oldu. Ve burada tekrar e, yola devam kararı aldık. Erzincan Gazeteciler Cemiyeti olarak arkadaşlarımız layık gördüler. Tekrar başkan seçildik. Cemiyetimiz iki bin on yılında kurulmuştu. Bizim burada cemiyeti kurma amacımız zaten medya sektöründe bulunan meslektaşlarımızla bir araya gelmek. Aynı çatı altında devam etmekte ve her zaman da söylediğimiz bir şey vardı. Birlik beraberlik içerisinde. Biz bunu muhafaza ettiğimize inanıyoruz. İnşallah aynı şekilde memleketimiz için görevimizi en iyi şekilde şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Ben nazik ziyaretiniz için tekrar sizlere teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın seyirciler, Geleceğiniz Yeşil Sahalarda projesi kapsamında otuz engelli gence ülkü spor tesislerinde temel futbol eğitimi veriliyor.
Bunlar geleceğiniz parmaklar
Sosyal destek projeleri kapsamında Erzincan Belediyesi tarafından yürütülen Geleceğiniz Parmaklarınızın Ucunda projesi içerisinde hazırlanan Geleceğiniz Yeşil Sahalarda projesi kapsamında otuz engelli gence ülkü spor tesislerinde temel futbol eğitimi veriliyor. Yaklaşık iki buçuk ay önce başlayan eğitimler haftanın iki günü salı ve çarşamba günleri yapılıyor. Proje kapsamında eğitim alan gençleri ziyaret eden Erzincan Belediye Başkanı Cemalettin Başsoy, engelli gençlere yazlık formalarını hediye ederek onlarla bir süre top oynadı ve fotoğraf çektirdi.
demek şey.
Daha sonra açıklama yapan Başkan Başsoy, gerçekleştirilen çalışmalarda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
Bununla ilgili çalışma yapan ve bununla ilgili e, bu projeye destek veren herkese teşekkür ediyorum. E, sizler de tabii bu proje kapsamında çok ciddi manada bir beceri ve yetenek kazanacaksınız. Bu proje kapsamında futbol öğreneceksiniz, bilgisayar öğreneceksiniz. Bir grup arkadaşlarınız bilgisayar, bir grubu yüzme öğreniyor, bir grubu resim yapıyor, resim öğreniyor.
Piyano çalıyorlar, flüt çalıyorlar. Yani e, hayata kendilerini hazırlıyorlar ve yeteneklerini geliştiriyorlar. Haliyle ileride aynı zamanda bir de meslek sahibi olacaklar yani. Resim yaparken yeri gelecek bu arkadaşlarımız öğretmen de olacak. Nasıl Aynen. olacak? Şimdi sen Fatih gibi ileride futbol hocası olacaksın mesela. Öğreneceksin bunu, değil mi? Bunda da geleceğiniz parmaklarınızın ucunda projesi kapsamında birçok arkadaşımız, özel öğrencilerimiz, dezavantajlı öğrencilerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz kendi yeteneklerini içerisinde bulunan, ortaya çıkmamış yeteneklerini ortaya çıkaracaklar. İnşallah çok güzel beceriler kazanacaksınız. İyi yerlere geleceksiniz. Toplumla entegre olacağız. Hep beraber, değil mi? Ben tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İlk formalarınızla geleceğiniz yeşil sahalarda projesi kapsamında görev aldınız. Burada bulunuyorsunuz, burs alıyorsunuz.
Erzincan Valisi Süleyman Kahraman çeşitli illerden gelen tarım işçilerini ziyaret etti. Erzincan Valisi Süleyman Kahraman çeşitli illerden gelen tarım işçilerini ziyaret etti. Vali Kahraman zorlu yaşam koşulları içerisinde hayatlarını devam ettirmeye çalışan işçilerin istek ve sıkıntılarını dinledi. Vali çadırlarda kalan işçilerin aileleriyle de tek tek görüşerek yaşam şartlarını kolaylaştırıcı tedbirler alınması konusunda gerekli birimlere talimat verdi. Vali Süleyman Kahraman ziyaret etmiş olduğu işçilerin sağlık durumlarının kontrol edilerek gıda yardımı ve barınma ve çocukların eğitimleri ihtiyaçları konusunda gerekli talimatlar vererek ailelerin herhangi bir ihtiyaçlarında kendilerine ulaşabileceklerini söyledi. Sayın seyirciler, okul sporları Yıldızlar Puanlı Atletizm Grup yarışmaları Erzincan'da start aldı. Okul sporları Yıldızlar Puanlı Atletizm Grup yarışmaları Erzincan'da start aldı.
Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
on altı ilden yirmi yedi kız ve erkek takımlar halinde katılan sporcular yarışmalarda otuz beş ferdi sporcu dalında yarıştı. Erzincan'da düzenlenen yarışmaya yüz beş kız, yüz yirmi sekiz erkek sporcu olmak üzere iki yüz otuz üç sporcu katıldı. Okul sporları Yıldızlar Puanlı Atletizm Grup yarışmaları hakkında bilgi veren Atletizm İl Temsilcisi Zafer Altınel, müsabakalarda mücadele eden sporculara başarılar diledi.
Evet hocam. Atletizm yarışmalar yapılıyor.
At, e, e, okullar arası grup birinciliği
Ee, neler söyleyeceksiniz buyurun.
üç dört Nisan iki bin on altı tarihinde Erzincan'da yapılıyor. Bu müsabakalara on dört kız takımı, on dört erkek takımı katılmaktadır. Burada ilk ikiye giren sporcular Türkiye birinciliğine katılacaktır.
Kaç ilden katıldılar hocam?
on dört il kız, on dört erkek.
Can T V yirmi dört Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalınız.